O beyefendi ya, bir yardım eder misiniz? Şu arabam çalışmadı.
Aa, abi.
Kan ter içinde kaldık burada.
Yardım bizim işimiz abim. Sen merak etme. Bu iş bende. Sen abim hiç merak etme. Sen atla arabaya abi. Sen bin. Sen abim, sen bu iş bende. Sen hiç abi hiç sen merak etme. Bin abi, bin abi. Hadi. Ha şimdi kalktırıyoruz. Bana da yer açın. Hadi abi.
Abi sen... Ya birader bu arabayı ben çalıştıramadım. Bir yardım eder misin sen bu direksiyona geçsen ben ittirsem bu arabayı?
Ben mi?
Evet. Biliyorsun değil mi şoförlüğü? Sen bir geç de şu direksiyona ben ittireyim bu arabayı. Geç geç kardeş geç yavaş.
Araba kullanmasını bilmem ki, ilk defa direksiyon başına oturdum. Bu araba giderken birdenbire durup çalışıyordu. Demek ki frene basmam lazım. Ya Allah. Püf. Biraz daha hızlandırın abi.
Abi çalışmadı ya, biz yeniden bir deneyelim bunu.
Tamam abi, ne demek, başım gözüm üstüne abi, bir daha kalktırın abi.
Tamam abi.
Hadi ya Allah. Abi bu kez daha hızlı olsun. Birazcık daha hızlanın. Vurduruyorum.
Ah, of, kaza yaptık, şu ambulansı çağırın. Sen kontağı açmadın mı yoksa?
Kontak mı açılıyor?
Sen şoförlüğü da mı bilmiyorsun kardeşim?
Hop hop, nereye gidiyorsun? Gel buraya. Katakulliye getirdin gözümüzü.
Ulan canımı zor kurtardım. Şuraya saklanayım da. Gitsinler, ondan sonra çıkarım ben.
Gelecek değil mi o?
Abi, mutlaka gelecek diyorum sana. İnanmıyor musun? Evde yalnızım dedim. Hemen şimdi gelir.
Bak dışarıdan biri geliyor, ne yapayım? Yakalayın onu.
Ulan yine mi Katakulli'ye geldik? Ne oldu? Neyin içine düştüm acaba ben?
Ne oluyor lan orada?
5 kilometredir koşuyorum. Acaba beladan kurtuldum mu? Böyle buralardan gideyim. Beni görmesinler. Ne oluyor lan bilmiyorum. Anasını satayım. Yardım edeyim derken ne hallere düştüm. Ulan insan onların içinde arabayı kullan değil mi ya?
Alo. Geliyorum hanım, yoldayım, geliyorum. Sorma başıma geleni. Bugün araba çalışmadı. Adamın birisinden yardım istedim. Adam da bize kaza yaptırdı. Şimdi hastaneden çıktım, geliyorum. Eyvah ya, yine mi sen ya? Bir kaza oldu. Yine mi sen? Başıma bela mısın oğlum sen lan?
Vurdurdum, vurdurdum abi.